Ben sana yandım gelin yanına al gelin kazandı bir yılla öldürdün beni gelin. Başarısız gül içeriye sor bin yerime gülden gelin arasın. Ben sana yandım gelin yanına al gelin kazandım yılına öldürdün beni gelin. Vay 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 vay. Ayşem neden dertme derman olmadan ölüyorsun Ayşem? Neden yara basarsan yana Ayşem? İlk var ya derken adam sormuş Ayşem. Niye dermadan ne olmuş Ayşem? Kalp gözler bakar kör olmuş Ayşem. Gözüm kör olmuş senin başını görmedi görmüyor Ayşem. Vay vay. Koyun gelir kuzuna ayağın tozuna gelen Ayşem suya gitmiş kuzular tozu aman Ayşem yoğun Ayşem dalı başı duman Ayşem ben askere gidiyorum yine gelmiyor yoğun Ayşem duman Ayşem vay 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 vay. Koyun gelir yata yata çamurlara bata bata güneşim suya gitmiş kuzular tozu aman Ayşem yoğun Ayşem dalı başı duman Ayşem ben askere gidiyorum yine gidiyorum yoğun Ayşem duman Ayşem vay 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 vay.
Hemşireyi anlat hemşire.
<laughs>